Ya göremiyoruz. Tam nereden geliyor kestiremiyorum. Yedik kafaya kundeyi. Tamam, güzel gidiyoruz. Lan nasıl tersten mi kesiyor? Bırak ya. Tersten bıçak nasıl kesiyor ya? Tersten bıçak kesmez arkadaş ya. Sakin sakin. Çok iyi. Koş koş. Ay. Tamam, kesmedi. Sen gerek lan. Arr! Tam çıldırmalık oyun. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bağımsız bir oyun olan Ben ve Ed 1'i oynayacağız. Arkadaşlar bunun ikincisi de var. Onu da beğeni ve yorumları ışığında çekeceğim. Hemen başlayalım. Hikayeli biraz oyun. <clears throat> Eski bir oyun zaten bilenleriniz veya YouTube'ların izleyenleriniz bilir. Eğlenceli bir oyun. Ben de çok izlemiştim zamanında. Burada diyor ki bu da ben. Berbat bir dünyada yaşıyor. Bir gün ben Ed'i buldu. O ilk ölümsüz. Ben arkadaşlar bu çocuk Ed, şu an bizim oynayacağımız karakter bu ölü. Onlar arkadaş oldular. <clears throat> Showmaster onları duymuş. Onları parçalara ayırdı. Yani burada parçalara ayırdı kastı ayırdı birbirlerinden anlamında kullanmış. Onları kullanmak için onları kullanıyor yani. Ancak oluşturulan en büyük oyunlar için. Ölüm koşusu, Run Dead. Ölüm koşusu yani bir şov bu aslında. <clears throat> Şov başlıyor. Aç bakayım onu. Allah Allah, buranın niye böyle karanlık? Heh. <clears throat> Ya sağ ya sol. Ben şöyle soldan koşayım. Buraya. Tamam, burada bir checkpoint. Ha, başladık. Hafif, şu an böyle hafif hafif zorlaşacak. Şöyle geçer miyiz? Aynen. Allah. Ay, kestik. İlk kesiğimizi aldık. Böyle sürünerek devam ederiz gibi geliyor. Bakayım zıplıyor mu? Güzel zıplıyor zıplıyor. Şurada görüyoruz zaten. Bir tane çocuk şeker falan yiyor. Lan buradan düşüyorduk az daha. Zıpla bakayım. Tamam, checkpoint. Bas enter'a. Çok güzel. Arkadaşlar bunu Steam'den aldım. İkili paket halinde 33-34 lira geldi. Normalde bu 34 lira değil, 18 lira. Bunun ikinci oyunu kaç olması lazım? 24 lira. Ben indirimli aldım. Siz de eğer oynamak istiyorsanız alabilirsiniz öyle.
Allah. Bayıldık. Şuradan gidelim bakın. Koş lan koş. Çok iyi. Gelme. Güzel. Bunları hep devirdik. Atla atla. Tamam, buraya da geçtik. Ya bunlar ilk bölüm olduğu için çok zorlamamışlar ama sonradan YouTube'dan ben çok önceden izlemiştim. Bayağı bir zordu. Bu aşağı mı düşüyor ya? Geç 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 geç. Ay az daha ölüyorduk. Sanki platform aynen yavaş yavaş aşağı düşüyor. Hızlı olmamız lazım. Lan de git lan de git. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geldim. Bu biraz daha hızlı yapmış bunu. Allah bedeni kesti ya. Gidersin oğlum. Yaparsın sen. Güzel güzel güzel, hiçbir şey yok. Oyunun... Ay kol daha kaybettik. Oyunun güzel yanı parçaları Ah be. Kaybetmenize rağmen hala oynuyor olabilmeniz. Şuradan hemen başlayalım. Şöyle devam. Güzel güzel atladın. At. Güzel gidersin. Evet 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 evet. Lan basamadım. Baştan. Ya direkt. Ay buna bir daha baştan yapacağım. Bacak koptu gitti. Tamam, buradan güzel gideriz. Sakin ol. Tamam, geldik. Kolay kolay. Burası basit. Burası basit. Ya platform aşağı iniyor. Bir an önce gitmemiz lazım. Yetiştik mi yetiştik. Şunları devireyim hemen. Şu tavukları. Lan. Ah, tavuğu alacaktım. Şu alınıyor mu ya? Alınmıyormuş. Alınmıyormuş. Enter'a bas bir daha do. Biz buradan geldik. Tamam, böyle gideceğiz. Zıpla. Oy, bu ne lan böyle? Bu ne lan? Sıyırdı sıyırdı. Geçersin oğlum. Oha, o kadar geleceğini hiç tahmin etmedim. Sakinleş. Güzelsin. Kötüsün. Hayır, olmadı olmadı olmadı. Bu oyun biraz zor arkadaşlar. Biraz delirebiliriz. Güzel gidiyoruz. Tamam. Zıpladım ama nereye zıpladım ya?
Tamam gideriz. Lan yanında kameraman varmış, bizi çekiyor. Sakin, tamam geçtik. Güzel güzel. Lan hayır hayır hayır. Aşağı düştük ya. Ay üstte varmış, onu görmedim. Şöyle bir sakin ol. Şöyle eğil, tamam. Sakin, güzel gidiyoruz. Oha! O kadar yakına geldiğinde hiç fark etmedim. Biraz delirici. Aa, bacak gitti. Aa, bacak gitti. Tamam gidersin. Güzel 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 güzel. Lan bu o kadar geliyor muydu ya? Şöyle zıplayak da ne olur ne olur. Tamam geldik. Abi Ed orada. Onu kurtarmaya gidiyoruz ama her seferinde kurtaramıyoruz yani. Hunt Showmaster bize gösteriyor yani motive olmamız için, onu kurtarabilmemiz için. İşte en sonunda kurtarmamız lazım. Üçüncü bölümü de açtık, güzel. Hadi bakayım ölüm koşusu. Koş Ed koş. Buradan kayıyor muyuz lan? Allah, ben bunu hiç tahmin etmedim. Lan! Arada arka bakma. Hiç bakma arkaya, hiç bakma. Dur dur. Buradan atlayınca mı? Tamam, oradan rastgele atıyor. Biz şöyle sağ sağ yampirik yampirik geçelim. Lan geliyor mu yoksa? Ay. Tamam. Çok güzel. Şöyle buraya geldik. Ah. Tamam. Allah. Bu ne lan, bıçakları koymuş buraya. Satılık deste gibi. Sakin ol. Tamam, bunu da yıkalım arkadaşlar. Checkpoint aldık. Şunu geçelim. Lan bura niye bu kadar karanlık? Lan burada ayrım varmış. Karanlıktan göremedim ki ya. Tamam, sıkıntı yok. Bilerek karanlık yapmışlar. Görmeyelim diye. Kör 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 gidiyoruz. Hızlı gitmemiz lazım çünkü platform düşüyor. Ben çok görmüyorum ya. Lan koş et koş. Koş. Ah, bayağı hızlı olmamız lazımmış burada.
Allah. Güzel, hızlı hızlı hızlı. Yetiştim. Yetiştim yetiştim yetiştim. Çok iyi. Vurmazsın. Lan nasıl vurdun o kadar? Ah, biraz zor, biraz zor. Öyle göründüğü gibi değil. Gidersin. Gidersin et. Hadi arkadaşımız için. Tamam. Oh. Şurada, şurada mı? Burada değil, burada değil ya. Ya göremiyoruz. Tam nereden geliyor kestiremiyorum. Yedik kafaya kundeyi. Tamam, güzel gidiyoruz. Lan nasıl tersten mi kesiyor? Bırak ya. Tersten bıçak nasıl kesiyor ya? Oyun şikeli. Tersten bıçak kesermiş kardeşim. Heh, gidek de kes. Şuradan oradan da vurmazsın artık ya. Ay, gidiyordu kelle az daha. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Allah, beden gitti. Yok bunda. Hadi lan kafa. Kafa da patladı. Lan burası ne zormuş burası. Aslında zor değil de biraz uğraştırıyor. Gittim gittim, çok güzel. Oy. Bırak bırak. Vallahi billahi tersten bıçak kesmez arkadaş ya. Sakin sakin. Çok iyi. Koş koş. Ay. Tamam, kesmedi. Sen gerek lan. Arr! Tam çıldırmalık oyun. Ya orada ne varsa orada yapamıyoruz zaten. Bak buraya kadar iyi süre aldık. İyi süre aldık. Tamam. Şurada eğilelim. Bak. Geç, geç, geç. Dur. Geç, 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 geç. Vallahi geç. Lan geç. Ah, üstünde kaldık, dur.
Vay arkadaş. Zorluğuyla delirten bir oyun. Bayağı bir zorluğuyla delirten bir oyun. Ulan Showmaster. Bulacağım aslanım seni. Kesmedi. Oha. Baga mı girdik lan? Git git git. Kafasın sen de çok çok uzağa düştü ya. Bu kaçıncı oynayışım? 10-15 15 olmuştur herhalde ya. Daha mı fazla yoksa? Heh, bir de sen kafayı kes.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Ay. Arkadaşlar burada kafayı atmayı yerden denedim de orada. O ileride kafayı atacakmışız. O yüzden <laughs> mecbur böyle gideceğim hala. Koş et koş. Ben için koş. Aha geçtim. Tamam. Vurdum. Çok güzel. Ben şu checkpoint'e... Lan! Yapma ya. O kadar geldik. Yok şu an çok da bağıramıyorum. Saat arkadaşlar 1 olmuştur illa. Ya yapma ya. Oradan vallahi göremedim. Of. İlla ya şunu tek de geçmiştik biz ne güzel ya. Oh çok güzel. Attın tamam. Ben şöyle şunun üstüne bir çık bakayım. Çık bakayım. Lan çıksana. Heh, tamam. Sakin ol. Sakin ol. Gel şu checkpoint'e. Çok güzel. Bas enter'a. Koş koş koş. Ne bitmedi be. Ah, sakinleş. Burası öncesinden daha kolay. Oy, altta da varmış ya. Ah. Ya o kadar. Bir daha başla, bir daha başla. O kadar çok karanlık koymuşlar ki yönümü göremiyorum resmen.
Bak burada bilerek kesiyorlar, biliyor musunuz? Böyle zıplayak da ne olur ne olmaz şimdi. Tamam dur burada. Dur dur dur. Sakin ol. Tamam. Çok güzel. Dur açıyı düzelteyim. Tamam, bunu da checkpoint'ine geldik. Bas enter'a. Kış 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 lan, kış kış. Allah bu ne lan? 5 tane 10 tane bir şey koymuşlar oraya. Sakin. Güzel gidiyoruz. Hayır gitmiyoruz. Hadi hadi. Burada ne yapacağız? Kafayı mı atayım acaba? Bir bacak kaybettik. Bir bacak. Tamam. Bu ne lan? Ay. Koş koş koş. Ben koy. Et koş.
A few moments later.
Hop burada da checkpoint'imizi aldık. Çok güzel gidiyoruz. Ya ben bunu izleyen de arkadaşlar Tamer Yeşildağ'dan izlemiştim. Buradan kendisine selam olsun. Ya yapma ya. Seneler öncesinde, bayağı bir öncesinde izlemiştim bunu. Çok da hoşuma gitmişti o zaman. Ne bilgisayar var ne bir para var. O zaman hiç oynayamıyordum. İşte YouTube çekerken bugüne kısmetmiş. Allah. Ay sıyırttık. Sıyırttık güzel. Gel bir daha gel. Gel. Ah be. Burada kafayı yerden atsam bakayım ne olacak. Aslında platform iniyor mu aşağı? Dur dur devam edeceğim gidebildiğim kadar. Lan bunu kim hızlandırdı? Sakin ol. Sakin ol artık. Ne o kadar uçtun sen ya? Ay. Çık lan kameraman. Oy. Kelle sıyırıyordu. Aslında bu oyunda asıl amaç sakin olmak. Evet sakin olmak. Hadi oğlum et. Çok iyi. Bravo. Bravo. Vurur musun? Aa sıyırdı. Tamam. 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 Allah kaç tane bıçak. Tamam buradan sonrası kolay. Evet vurdum onu da. Git lan git. Checkpoint'e git. Çok güzel. Aldık bunu da. Lan bu ne bitmez levelmiş böyle ya.
Ezerim tavuğu. Kış lan kış. Aman. Aa, bu ne? Ne yapacağız lan burada? Kalk bakayım ayağa. Kafamızı mı atacağız? Ne yapıyoruz? Evet, atmayacakmışız. Atmayacakmışız. E'ye bak. E'ye. Aa, burada şeyler varmış. Nerede? Niye görmedik biz? Aha, çık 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 çık. Lan. Ay. Bir kafa kaldık ya. Neyse, onu yıktık, güzel. Ya yapma ya, yapma ya. Şuradan atlasana işte. Güzel oğlum. Güzel, tamam. Burada aynen E'ye basıyormuşuz arkadaşlar. Kendimizi şuraya atacağız. Güzel, 14 tanesini mi alabilmişiz? Arkadaşlar bir bölümün sonuna gelelim. Ben ve Ed'in ilk bölümünü çektim. Size tanıtım amaçlı. Bir sonraki videoda devam ettireceğim sizin beğeni ve yorumunuz ışığında. Önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Bu serinin daha çok gelmesi için lütfen beğenin, yorum yapın. Bir de kanala abone olursanız sevinirim. Bağımsız Oyunlar serisinde bunun ikinci bir oyunu da çekmeyi düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölümü oynadık. İkinci bölüm müydü? Üçüncü bölüm müydü? Aynen 3'müş. 4'ü oynayacağız arkadaşlar bir dahaki bölümde. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.